Merhaba, Teknofest'e nasıl üye olunur onu anlatacağım size. Arama motoruna T3KYS yazıyorsunuz. Daha sonra t3kys.com'a giriş yapıyorsunuz. Burada üye ol butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfadaki bilgileri dolduruyorsunuz. Ve kullanıcı adı, e-posta adresi, parolayı, şifre oluşturuyorsunuz. En altta eğitim bilgileri var. Burada eğitim seviyesini seçtikten sonra ilkokul, ortaokul ya da lise seçtikten sonra genelde kendi okulunuzun ismi çıkmıyor. Orada diğer seçeneğini seçiyorsunuz. Diğer seçeneğinden sonra sınıfınızı seçiyorsunuz. Sınıfınızı seçtikten sonra da alt kısmı eğitim bilginizi listede yoksa yazınız buraya. Okulunuzun adını yazabilirsiniz. Benim öğrencilerim Çorlu Bilim ve Sanat Merkezi yazsın. Daha sonra alttaki seçenekleri, kutucukları tıklıyoruz. Kişisel verilerle ilgili bir de ben robot değilim, buna tıklıyoruz. Daha sonra üye ol butonuna tıklayıp üyeliğimizi tamamlıyoruz. Eğer üye ol butonundan sonra e-mailiniz kullanılıyor diye bir uyarı gelirse başka bir e-mail ile başvurmanız gerekiyor. O da Teknofest'te daha önceden kullanılmış demektir. TC kimlik numarasını kullanan kullanıcı vardır diye uyarı veriyorsa da daha önce de siz üye olmuşsunuz demektir. Bununla ilgili o e-mailinizi, şifrenizi hatırlayıp giriş yapmanız gerekiyor.